Seyit Yaman, lakabım Pala. Evet, siz sorun ben cevap vereyim.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben ülkücüyüm yeğenim. Ülkücüyüm. Devlet Bahçeli'ye veririm.
Son zamanlarda Cumhur İttifakı'nın biliyorsunuz DEM Parti ile olan bir ittifak söz konusu. Neler söylemek istersiniz?
O Cumhurbaşkanı'nın kafasına göre hareket etmesi lazım tabii. Biz ona karışamak.
Bir seçmen olarak görüşünüz nedir? Oy vermiş kişi olarak.
Görüşüm seçmen olarak ülkücülüğü kazandırmak isterim ben. Ben ülkücüyüm kendim. Çok yıldır ülkücüyüm yani. Seyit Yaman, lakabım Pala. Evet, siz sorun ben cevap vereyim.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben ülkücüyüm yeğenim. Ülkücüyüm. Devlet Bahçeli'ye veririm.
Son zamanlarda Cumhur İttifakı'nın biliyorsunuz DEM Parti ile olan bir ittifak söz konusu. Neler söylemek istersiniz?
O Cumhurbaşkanı'nın kafasına göre hareket etmesi lazım tabii. Biz ona karışamak.
Bir seçmen olarak görüşünüz nedir? Oy vermiş kişi olarak.
Görüşüm seçmen olarak ülkücülüğü kazandırmak isterim ben. Ben ülkücüyüm kendim. Çok yıldır ülkücüyüm yani. Eğer sülalemi soran olursa asıl Türkmenoğlu soyumuz bizim. Tarihlere baktım kahraman ırkım. Alparslanlar emmim dayımız bizim. Göç yolundan gider yaylanın yolu. Safrantı dağları uludur ulu. Kar suyu içiyor davar malı, omuzda taşınır yayımız bizim. Atamız Kemal'dan aldık öğüdü. Tükenir mi koca Türk'ün yiğidi? Kurduğum plandan yürüyün dedi. Hesaba mı gelir sayımız bizim? Seyit Pala der ki bu nasıl oldu? Mehmetçik Kıbrıs'ı 3 günde aldı. Vurdu o Yunan'ı ikiye böldü. Fatihlerden gelir huyumuz bizim.
Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Icardi vallahi kral ya.
Neden Mauro Icardi?
Ya seviyorum. Hani Icardi'ye karşı bir şeyimiz var, zaafımız var. Hani kız arkadaşın Icardi mi dersen Icardi derim yani. O derecede. Aynen.
Peki baktığın zaman Mauro Icardi biliyorsun uzun bir sakatlıktan çıktı. Ona bir motivasyon sözü söyleyecek olsan ne söylerdin?
Aşkın olayım reis. <laughs>
Peki o söyler misin o şarkıyı?
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet, gel bir sarayım aşkın olayım.
Teşekkür. Hangi ünlüyle akşam yemeğine çıkmak isterdin?
Hangi ünlüyle? Tolga Sarıtaş var ya.
Neden peki?
Ya çünkü dizileri iyi. Ben onun dizilerini çok seviyorum. Yani valla Teşkilat dizisi, Söz.
En sevdiğin sahnesi hangisi?
İkisini de seviyorum.
İstediğin bir sahnesini canlandırır mısın?
İstediği bir sahneyi canlandırırım. Çağırsalar giderim. Yani Kayseri'den oraya giderim yani.
Yok yani şu anda canlandırabilir misin? Bir sahnesini, en sevdiğin sahnesi.
Teşkilat.
Tamam işte canlandırır mısın?
Valla aksiyon sahneleri, aksiyon, ondan sonra romantik, güzel yani sahnelerini seviyorum. Yani romantik biri yani hem söz, silah çatışmaları falan yani çok güzel. Hani orada olmak da isterim.
Kolay gelsin abi. Tek bir sanatçının konserine gitme imkanı olsa hangi sanatçının konserine gitmek isterdin?
Valla İsmail YK var ya onu da çok seviyorum. Onunkine gitmek isterdim.
Peki bize bir parçasını söyler misin?
Ben Ferdi Tayfur'u söyleyeyim olmaz.
Ferdi Tayfur mu?
Evet.
Olur.
Ben de özledim ben de resmin var şu halimde sana harhoşmak isterim derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de resmin var şu halimde sana harhoşmak isterim derman yok dizlerimde.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Efendim?
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın tek kız kardeşi annemiz olur.
Peki bize sonu dayım ile biten 3 kelime söyler misiniz? Son dayım olacak 3 kelime.
Dayım olacak üç kelime. Allah bilemedim onu ya. <laughs> Dayım.
Tahmin yürütün.
Allah bilmiyorum, şu anda aklıma bir şey gelmedi.
Geçmişe dönecek olsanız mehir olarak eşinizden ne talep ederdiniz?
Mehir olarak. Ev.
Nasıl bir ev?
Şöyle lüks bir ev, daire.
Gerçekleştirebileceğine inanıyor muydunuz eşinizin peki?
Yok, inanmıyordum ki almazdı çünkü. Bizim mehirimi bile vermedi vallahi.
Neydi mehiriniz?
Şimdi söylesem <laughs> köydeydik o zaman. <laughs>
Söyleyin. Erken seçim olmalı mı sizce?
Bence olmamalı.
Neden peki? Biliyorsunuz bazı kesimler erken seçim olmalı diye bir paylaşımlar vesaire yapıyor. Sizler neden erken seçim olmamasını istiyorsunuz?
Vallahi biz şu andaki hükümetten memnunuz. Ve seçimlerin normal zamanında yapılması taraftarıyız. Evet.
Son zamanlarda Cumhur İttifakı'nın peki DEM Parti ile olan yakınlaşmasını bir AK Parti seçmeni olarak nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi çok iyi yani, barış gelsin, insanlar ölmesin, askerimiz ölmesin. Barış, kardeşlik memleketimizin ihtiyacı olan bir şey.
Peki son zamanlardaki şehitlerimizi neye bağlıyorsunuz peki?
Huzura ihtiyacımız var. Son zamanlarda geçen hafta bir 12 tane şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Nasıl oldu tam bilemiyoruz ama hani olabilir. Yani ben de orada askerlik yaptım. Oranın durumunu, şartlarını biliyorum. Yani olabilir.
Bir emekli olarak erken seçim olmalı mı sizce?
Orasını bilemem ben. O devlete bağlı.
Ya bir sizin görüşünüz nedir yani?
Bizim görüşümüz emekli memnun değiliz. Paramızdan memnun değiliz.
Ne kadar olmalıydı biliyorsunuz en düşük emekli maaşı 16.880 TL.
En az yani en az irtibat olması lazımdı. Benim yani ben 9000 iş gününden emekli oldum. Yeni çıkan kanunla aşağı düştü. Ondan sonra en az 30-35 bin lira olması lazım. Asgari olarak yani.
Yani erken seçim gündem mevcut. Siz bu gündeme katılanlardan mısınız yoksa katılmayanlardan mı?
Vallahi orası bilmem ne bileyim ben vatandaş olarak bizim ekonomimizi istiyoruz.
Vatandaş olarak ne istiyorsunuz yani? Sonuçta siz bir oy kullanıyorsunuz.
Yani düzgün olmasını istiyoruz. Ben emekli olaraktan memnun olmak istiyorum. Yani para yönden yani rahat bir nefes almak istiyoruz yani.
Olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi bu gidişle AK Parti'ye vermem. O kesin de.
Kime verirsiniz peki? Yakın olduğunuz biri var mı şu an?
Vallahi şu an yani hiçbirine bir güven kalmadı ki. Hiçbirine bir güven kalmadı.
Neden peki?
Söyledikleri vaatleri hiçbir birbirini tutmuyor. Hiç kimseninki tutmuyor.
Peki potansiyel olarak görmek istediğiniz bir isim var mı yani şu anda?
Bence eğer olursa şu içeri girenin adı neydi?
Ekrem İmamoğlu mu?
Ha, İmamoğlu. İmamoğlu'nu görmek isteriz.
Ama hapiste biliyorsunuz şu anda.
Ha, o bir şekilde çıkadırlar. Çıkacak yani. Ona kalıyorsun Recep Tayyip Erdoğan da hapisteydi. Bir şekilde çıkarsa memnun kalırız. Hani çünkü artık millet usandı ya, bıktı. Bu yalan vaatlerden, şeylerden usandık, bıktık ya. Çünkü bir söylüyorlar, ardına geliyor. Aynı şeyi tekrar yapıyorlar. Bak mesela bir milletvekili vardı. FETÖ'den dolayı. O FETÖ'nün peşine gitmeyin, o tehlikeli falan dediler. Gene gittiler ama ne oldu? Bundan kandırıldık dediler. Şimdi de Öcalan'ın çıkartıyorlar. Ne olacak o kadar şehitlerimiz falan? Değil mi? Biz boşuna mı kan verdik? O yüzden kararsızlık daha. Her an ne olacağı belli değil daha.
Teşekkür.